Kesme alkışı, kesme. Yürü buradan, devam et. Aslan kardeşim. Acıdı mı? Azıcık acıdı ama olsun, bir şey olmaz sana. Sen o kamerayı taşı. Ekran başındakilere, sonradaki konuklarımıza hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Herhalde şu anda, vallahi çek abi her tarafı. Şurayı bir çeksene ya. Şuraya bak. Herhalde gerçekten de hepinize niye böyle bir an yaşadık şu anda? Niye durup dururken böyle bir an yaşadık? Bir şey söylüyordum, bir anda böyle bir şeyler yani. Ama söyleyeyim yani, Beyaz Show tarihinin herhalde Beyaz Show tarihindeki en büyük stüdyo bu stüdyodur. Bizim ilk başladığımız senelerde gerçekten benim oturma odası kadar bir yerde yapıyorduk. Ve Beyaz Show'un bu şu güne kadarki bence de en fazla seyircisi bugün stüdyonun içinde. Harikasınız. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Aramızda tabii bugün üniversiteler kapandığı için az üniversite var ama dışarıdan para karşılığında gelen çok arkadaşımız. Biz almıyoruz da duyuyoruz. Para verip gelen varmış. Var mı para verip gelen? Parayla mı geldiniz? Kaç liraya? Kaç liraya Almanya'dan geldiniz? Kaç liraya geldiniz? 50 liraya. Arkadaş kim alıyor bu parayı? Kime verdiniz parayı? Biliyor musunuz kime verdiğinizi? Bize. Biz hiç... Aslında bu gibi durumlarda gerçekten belki de bir meblağ almak lazım. Alınan meblağı da eğitim vakıflarına belki vermek lazım. Güzel olmaz mı? Öyle bir şey yapılabilir yani. Evet. Ama bu işin güzel tarafı böyle olması yani. Gelip izlemeniz. Vallahi teşekkür ediyorum. Gerçekten bu doluluk bizi çok keyiflendirdi üniversitelerin kapalı olduğu dönemlerde. Kimler geldi diye bir sayayım. Her zamanki gibi yurt dışından bize gelen tek üniversite var. University of Hertfordshire Üniversitesi. Çok teşekkür ederiz. Öbek halinde gelmişler, oturmuşlar. Bartın Üniversitesi, hoş geldiniz. Aydın Üniversitesi, hoş geldiniz. Arel Üniversitesi, hoş geldiniz. Nişantaşı Üniversitesi, Evet, küçük bir üniversitedir, 5 kişilik. Kendi halinde bir üniversitedir. Eğitimi iyidir, 5 kişi alırlar, yetiştirirler. <laughs> Onlar da 5 kişi gelmişler. İstanbul Üniversitesi, hoş geldiniz. Marmara Üniversitesi, hoş geldiniz. Ve Tümay Özokur Atölyesi burada. Şimdi bu Tümay Özokur Atölyesi, Tümay benim çok sevdiğim bir arkadaşım, dostum. Çok da güzel bir atölye açtı. Kim konuşsun? Biriniz bir anlat bize Tümay Özokur Atölyesi'nde neler yapılır? Bir bilelim.
Tümay Özokur Atölye'de çok güzel şeyler öğrendik. Oyunculukla ilgili kendimizi geliştirdik.
Evet.
Oyunculuğa farklı açılardan baktık, değişik dersler aldık.
Harika. Farklı açıdayken
<laughs>
yani parası, pulu falan herhangi bir... Yok yok, biliyorum biliyorum. Güzel güzel eğitim veriliyor.
Evet, çok değişikti yani. Diğer oyunculuk okullarından çok daha farklıydı eğitimi.
Bir de çok güzel bir video çekmişsiniz bize ama onu yayınlayamayacağız ne yazık ki çünkü yarım saat video.
<laughs>
Gerçekten uzun bir video olmuş. Yani ya hepsini göstermemiz lazım.
Evet.
Kesince olmuyor. En kısa zamanda okulunuza söyleşiye geliyorum. Haberiniz var değil mi?
Evet.
Tamam, onu da söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Tümay'a da buradan selamlar söyleyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.